Ve Ramazan bayramına sayılı günler kaldı. Tatilini memleketinde geçirmek isteyenler otobüs ve havayolu firmalarının yolunu tuttu.
Mardin yolcusu kalmasın.
Adıyaman kahta kalmasın, Adıyaman. Maraş, Adıyaman kahta yolcusu kalmasın.
Yolculuk nereye? Valizlerini almışsın.
Düzce.
Yurt dışına çıkacağım tekrardan, o yüzden ailemi görmeye gidiyorum Bursa'ya.
Yolculuk Antalya.
Sivas'a. Zamanı geldi, gidiyoruz.
Valizini alan geldi. Çuvallar otobüse yüklendi. Bayram tatiline kısa bir süre kala otogarlarda yoğunluk başladı.
Annem, babam, ablam, yeğenim var, düğün olacak. Hem düğüne hem bayrama gidiyoruz.
Okul tatil olunca sen de ailenle birlikte tatile mi gidiyorsun?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet. Dışarıda arkadaşlarımla oyun oynayacağım.
Yolcu uğurlayacağız.
Nereye gidecekler?
Bandırma'ya. Askeri okulda okuyor. Tatile girdi. Ailesinin yanına gidiyor.
Ramazan Bayramı'na sayılı günler kala okulların da tatil olmasıyla birlikte memleketlerine, sevdiklerinin yanına gitmek isteyenler valizlerini hazırladı. Otogarların yolunu tuttu.
Tatil için gelmiştim zaten. Şimdi Erzincan'a, memleketime dönüyorum tekrardan.
Bizim meslek olduğu için biraz daha fazla oldu tatilimiz.
Kaç gün tatilin var?
on bir gün. Köye gideceğim. Orada duracağım. Sonra tekrar geri döneceğim.
Oğlum ve kızımla anneanneye gidiyoruz. Anneme gidiyorum yani. İkisinde okul tatil oldu. Biri liseye gidiyor, biri ilkokula gidiyor. Pazara kadar oradayız. Pazar günü döneceğiz inşallah.
Sadece yolcular değil, otobüs firmalarını da bayram telaşı sardı. Rahatlık ve konforu tercih edenler otobüs yerine hava ulaşımına yöneldi. Bu da otogarlardaki hareketliliği düşürdü.
Şu an eski bayramdaki yoğunluk yok maalesef.
Bilet fiyatını öğrenebilir miyiz?
beş yüz T L.
Bilet fiyatları çok pahalı. dört yüz dört yüz elli.
Bayramda yolculuk yapacak olanların karşısına zamlı ulaşım fiyatları çıktı. Özellikle bayram öncesindeki fiyatlarla şimdiki fiyatlara bakıldığında yüzde ellinin üzerinde bir zam yapıldığı gözlemlendi. Örnek verecek olursak bir hafta önce İzmir'e gidildiğinde bilet fiyatı üç yüz lirayken şu anda dört yüz elli lira bandına kadar fiyatlar dayandı.
Biraz pahalı gibi ama yani bayramüstü normal, yani idare eder.
Ulaşım fiyatlarına gelen zamlar da bayram sevincini gölgeledi.
Diyor aile evi, üniversite, aile evi, üniversite ve pahalı geliyor.
Hani biz pahalı bekliyorduk babamla. İyi bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.